Değerli konuklar, Türkiye Barolar Birliği'nin değerli yönetimi, sevgili hukukçu arkadaşlarımız, mücadele arkadaşlarımız, çok değerli hocalarımız, değerli milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin temsilcileri. Evet, toplantının adında da vurgulandığı gibi anayasacılığı savunmak ve anayasayı değiştirmek değişmeyen gündemimiz. Ve yine bir kez daha böylesi bir toplantıda bir aradayız. Öncelikle anayasacılığı ve 1961 Anayasası'nı savunarak, 1961 Anayasası'nın ilkelerini savunarak ve bu temel ilkeleri de kuruluş bildirgesine yazarak kurulmuş olan Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 1967'de DİSK kurulurken tarihin o anında sermayenin bütün kuşatmalarına karşı Türkiye işçi sınıfının cevabı olarak kurulan DİSK kurulurken kurucularımız şöyle diyordu. Anayasa ilkeleri uğruna kurşunlanan, coplanan, hapse atılan, yine de toplumcu mücadelesini bırakmayan bizler, işçi sınıfının tüm çıkarları, hakları ve özgürlükleri ve de onuru için bir araya geldik. Kuruluş bildirgemizde özellikle anayasacılığın ve sosyal bir anayasanın önemi hep vurgulanmıştı. Şöyle diyor yine kuruluş bildirgesinden kısa birkaç pasaj okumak istiyorum sizlere. Ekonomik bakımdan zayıf durumda olanları, işleri bakımından başkalarına tabi olan işçileri, her türlü dar gelirlileri, yoksul kesimleri korumayı amaç bilen anayasamızın eksiksiz uygulanması ancak işçilerin demokratik yoldan devlet yönetimine ağırlığını koymasıyla gerçekleşebilecektir inancındayız. DİSK'in kurucuları aslında sosyal bir anayasanın, demokratik sosyal bir anayasanın ne anlama geldiğini ta 1960'larda görmüşlerdi. Ve şöyle diyor yine kuruluş bildirgemizde, egemen sınıflar anayasanın eksiksiz uygulanmasından yarar görmedikleri için anayasa ilkelerini savsaklamada sakınca bulmayabilirler. Ama biz anayasa gerekçesinde de belirtildiği gibi maddi imkanlardan, yaşamak için zaruri olan gelir kaynaklarından ve varlıktan mahrum olan halk tabakaları için klasik hürriyetlerin yalnız kağıt üzerinde kalan parlak fakat boş laflardan başka bir değere sahip olmayacağına inanırız. Onun için sosyal devlet ilkesinin her gün uygulanır biçime getirilebilmesi için çaba sarf edeceğiz. Kağıt üzerinde kalan bir demokrasi kavramının sosyal ve ekonomik bir özden yoksun bırakılmasının milyonlarca insanın aldatılması ve avutulmasından öteye geçmeyeceği tabiidir. Bundan dolayı sendikacılık alanındaki çalışmalarımızı işçi sınıfının devlet yönetimine ağırlığını koyması temeline dayanan bir sosyal politikaya hız kazandırılması ilkesine uygun bir biçimde yürüteceğiz. DİSK olarak anayasacılık, demokratik ve sosyal bir anayasa konusunda dün de ta kurulduğumuz zaman söylediklerimizin ve bu fikrin ve mücadelenin bugün de takipçisiyiz. Tabii burada çok değerli hocalarımız var.
Milletvekillerimiz var. Anayasa Komisyonu'nda, Adalet Komisyonu'nda çalışıyorlar. Birçok çalışmanın içerisindeler. Ben bir emek örgütü temsilcisi olarak daha çok bu alıntılardan sonra bugün bu anayasa tartışmalarına nasıl baktığımızı ve esas olarak da işçi sınıfı açısından, emekçiler açısından, çalışanlar açısından anayasanın anlamını ve bu anlamda da DİSK'in önerilerini sizlerle paylaşacağım. Demokratik yollarla yapılmış, demokratik, laik ve sosyal hukuk devleti ilkelerine dayalı bir anayasa hiç kuşkusuz ülkemizin 10 yıllardır ihtiyaçlarından bir tanesi. En temel ihtiyaçlarımızdan biri. Çokça söylendi, anayasanın içeriği kadar anayasanın yapım sürecinin de demokratik olması şarttır. Hepimizin söylediği gibi anayasalar toplumsal uzlaşma belgeleridir ve toplumsal siyasal yaşamın temelini oluşturur anayasalar. Ve bu açıdan bakıldığında DİSK olarak mevcut anayasaya ilişkin şunu ifade etmek isterim. Mevcut anayasaya karşı başından beri köklü eleştirileri olan bir işçi örgütü olarak DİSK'in tutumu son derece net. Mevcut anayasa, Metin Hocam da söyledi, evet bir darbe anayasasıdır. Mevcut anayasa diktatörlük koşullarında referanduma sunulmuştur. O yüzden ve mevcut anayasa, biraz önce çok kısaca tarihsel sürecine de değinmek isterim. İşçi sınıfının, emekçilerin kazanılmış bütün haklarını ortadan kaldırmayı hedeflemiştir. O nedenle bizim bu anayasayla uzun ve bitmemiş bir hesabımız var. Bu ülkede demokratik, sosyal bir anayasanın yapılabilmesi için DİSK olarak mücadelemize hep birlikte devam edeceğiz. Ancak şu anda mevcut bir anayasa var ve bu anayasa siyasi iktidar dahil olmak üzere herkesi bağlar. Hocam çok açık bir biçimde ifade etti. Anayasayı istedikleri gibi uyguluyorlar. İstedikleri zaman anayasaya uymuyorlar. Anayasa Mahkemesi kararlarını daha 1 Mayıs'ta 3 gün önce yaşadık. Anayasa Mahkemesi kararlarını ayaklar altına alıyorlar. Yargı bağımsızlığını, güçler ayrılığı ilkesini hiçe sayıyorlar ve böylesi bir süreçte en sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Anayasaya uymayanlarla, anayasal kurumları ayaklar altına alanlarla anayasa yapılmaz. Demokratik, laik ve sosyal bir anayasa evet temel bir ihtiyaçtır bugün ama ülkeyi yıllardır kutuplaştıranlar, bu kutuplaşmadan beslenenler, bu kutuplaşmanın yarattığı toplumsal iklim üzerinden kendi iktidarlarını sürdürenlerin bugün demokratik, yeni, sivil bir anayasa yapma gündemi hiç kuşkusuz 31 Mart'tan sonraki siyasi iklim ve yaşanan olağanüstü ekonomik krizin, bu ekonomik koşulların sonucunda yeni bir gündem yaratma çabasından başka bir şey değil. Bu başkanlık sistemine geçerken, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı altında başkanlık sistemine geçerken bile toplumun yarısının düşüncesini hiçe sayarak, hiçbir uzlaşma aramadan böylesi bir adımı atanlarla demokratik bir anayasa hiç kuşkusuz yapılamaz. Bugün öncelikli ve acil görevimiz hukuk kurallarına uyulması, yargı kurallarına uyulması ve anayasaya uyulmasıdır. Tabii bugün Türkiye'de sevgili konuklar, sevgili dinleyiciler, Siyasi iktidar sadece temel hak ve özgürlükler açısından değil, anayasal kurumlar açısından da aslında anayasayı hiçe saymak eğilimindedir ve böyle de yapıyorlar. Bu ülkede belki çoğumuz farkında değiliz, 14 yıldır bir anayasal kurum işletilmiyor. 14 yıldır anayasada tanımlanmış olan bir kurul, üstelik de milyonlar açısından bu ülkenin tüm değerlerini üreten işçiler, emekçiler, bütün bir toplum açısından son derece önemli olan, ekonomik ve sosyal kararların alınması için son derece önemli olan bir anayasal kurul işletilmiyor. Hepimizin bildiği Ekonomik Sosyal Konsey 2010 referandumunda bir anayasal kurum haline getirildi. Ardından tabii 2018'den sonra Cumhurbaşkanı'na bağlandı, hiçbir yasal düzenlemesi yapılmadı vesaire ama en son 2009 yılında toplandı Ekonomik Sosyal Konsey. 14 yıldır bir anayasal kurum bilerek ve isteyerek 2018 yılına kadar Bakanlar Kurulu tarafından, 2018 yılından sonra Cumhurbaşkanı tarafından bu kadar önemli meseleleri varken bu ülkede çalışma hayatının, ekonominin, sosyal politikaların hiçbir biçimde toplanmadı ve bir anayasal kurum bugün işletilmiyor. Aslında Ekonomik Sosyal Konsey'in işletilmemesi Türkiye'de anayasanın ihlal edilmesi açısından son derece tipik örneklerden bir tanesi. Ayrıca tabii bir şeyin daha altını çizmek isterim ki ifade özgürlüğü güvence altında olmadan da anayasa yapılamaz. Çünkü anayasa tartışmak demek en aykırı, en farklı görüşlerin de ifade edilebilmesinin güvence altında olmasını gerektirir. Oysa şu anda işte bazı fikirlerin bir bölümünü cezalandırmaya hazır bir anlayışla anayasa yapmak mümkün değil, demokratik bir anayasa yapmak hiç mümkün değil. Anayasanın emekçiler açısından anlamı üzerine de birkaç şey söyleyerek konuşmamı sürdürmek isterim. Hiç kuşkusuz temel hak ve özgürlüklerin anayasal güvence altında olması bu ülkede yaşayan her bireyin temel bir hakkıdır ve ihtiyacıdır. Ama demokratik, laik ve sosyal devlet ilkesine dayalı bir anayasa öncelikle işçilerin, emekçilerin, emeğiyle geçinenlerin talebidir. Anayasacılık hareketi, ben sabahki oturuma uçak uzun bir rötar yaptığı için katılamadım. Mutlaka sabahki konuşmalarda çok da değinilmiştir. Tekrara düşmek istemem ama hepimizin bildiği gibi anayasacılık hareketi devlete karşı toplumun ve bireyin korunması ve devletin işleyişinin demokratikleştirilmesinden doğmuştur. Bildiğimiz gibi sınırsız siyasi gücün sınırlanması, keyfiliğin kurallara bağlanması anayasacılık hareketinin en önemli yönlerini oluşturur. Kişisel ve siyasal hakların güvence altına alınmasıyla da ilk anayasalar ortaya çıktı. Ama zamanla görüldü ki sadece kişisel ve siyasal özgürlüklerin güvence altına alınması yetmez. Siyasal güç yoğunlaşmasının sınırlandırılması da yetmez. Yasa önünde eşitlik ve soyut özgürlükler de yetmez. Hani Anatole France'ın deyişiyle yasalar o muhteşem eşitliğiyle zengine de yoksula da köprü altında yatmayı, dilencilik yapmayı ve ekmek çalmayı yasaklar. Ama biliyoruz ki zaten zenginler dilenmez ve ekmek çalmazlar. İşte sadece soyut özgürlükler değil, somut ve talep edilebilir haklar ve bu hakların da devlet tarafından güvence altına alınabildiği bir çerçeveye ihtiyaç var.
İşte böylece sosyal ve ekonomik haklar anayasalara girmiş ve İkinci Dünya Savaşı sonrası anayasalarının ve o anayasalardan esinlenerek yapılmış olan 1961 Anayasası'nın da ülkemizde temel felsefesini bu oluşturmaktadır. O nedenle anayasalar sadece yurttaş hakları belgeleri değil, hepimizin bildiği gibi sosyal ve ekonomik haklar manzumesidir. Ayrıca çağdaş anayasalar, bir şeyin daha altını kalınca çizmek isterim. Ayrıca çağdaş anayasalar sadece siyasal gücün değil, iktisadi gücün de sınırlandırılmasını hedeflemek zorundadır. Çünkü temel hak ve özgürlükleri sadece siyasal güç yok etmez. O siyasal gücü de çoğu zaman belirleme kapasitesine sahip olan ve muhtemel olan iktisadi güç odakları tarafından iktisadi güç de tehdit eder ve zaman zaman ortadan kaldırır kişisel temel hak ve özgürlükleri. O nedenle aslında günümüz anayasaları sadece siyasal otoriterliğe değil, aynı zamanda iktisadi otoriterliğe karşı da güvence oluşturmak zorundadır. Bu işçi sınıfı açısından, emekçiler açısından son derece yaşamsaldır. O nedenle anayasalar iktisadi açıdan güçsüz olan işçiler ve çalışanlar için yaşamsal bir öneme sahiptir. Biz DİSK olarak Brecht'in sözünden, şiirinden esinlenerek demokrasi işçinin ekmeğidir deriz her konuşmamızda. Demokrasinin olmadığı yerde emeğin hakları olmaz, emeğin haklarının olmadığı yerde de demokrasi olmaz. Yani demokratik ve sosyal bir anayasa en çok işçi sınıfına lazımdır. İşçiler ve tüm ücretli çalışanlar için anayasal güvenceler o nedenle kat be kat daha önemlidir ve anlamlıdır. O yüzden bütün bu hakların, ekonomik ve sosyal hakların güvence altında olması ve anayasanın devlete, kamu otoritesine bu noktada olumlu edim yükümlülüğü getirmesi o sebeple de büyük bir önem taşır. Bu açıdan bakıldığında aslında hani yüzyılını geride bıraktığımız Cumhuriyet tarihimize baktığımızda da özellikle erken Cumhuriyet döneminde bireysel işçi hakları konusunda atılan adımlar ki son derece önemlidir. Ta Cumhuriyet'ten de önce başlar. 1921 Ereğli Kanunu, arkasından işte örneğin 1930 Umumi Hıfzıssıhha Kanunu ki 90 küsur yıl sonra biz pandemide orayı kendimize dayanak yaptık. 1936 İş Kanunu'ndaki temel bireysel işçi hakları, asgari ücret, hani bugün çok gündemde, kıdem tazminatı veya sosyal sigorta bugün hala daha bizim iş hukukumuzun temel dayanaklarıdır. Bireysel işçi hakları konusunda erken Cumhuriyet döneminde atılan adımlar toplu işçi hakları konusunda 1961 Anayasası'yla birlikte Türkiye'de toplumsal, siyasal yaşama girmiştir ve 1961 Anayasası o açıdan bakıldığında Cumhuriyet tarihimizin sosyal politika açısından en ileri düzenlemelerini içerir. Sendikal hakları, toplu sözleşme ve grev hakkını hem güvence altına alması hem de anayasal bir hak olarak tanımlaması son derece önemlidir 1961 Anayasası'nın ve her şeyden önce de devleti sosyal bir hukuk devleti olarak tarif etmesi son derece önemlidir. Ve 1961 Anayasası'yla ortaya çıkan bu haklar Türkiye'de işçi sınıfının daha fazla örgütlenmesine, haklarını elde etmesine ve bölüşüm ilişkilerinin iyileşmesine yol açmış 60'lı 70'li yıllarda. Ama bütün bu süreç biraz önce yine Metin Hocam'ın yapım sürecini çok net bir biçimde ifade ettiği 1982 Anayasası'yla, yani darbe koşullarında getirilen 1982 Anayasası'yla bütün bu kazanılmış hakları ortadan kaldıran bir sürecin önünü açmıştır. Ve aslında hepimiz biliyoruz ki 1982 Anayasası 12 Eylül darbesinin ardından evet diktatörlük koşullarında yapılmış bir anayasadır. Ama 82 Anayasası bir darbe anayasası olmasının ötesinde bir işveren anayasasıdır, bir sermaye anayasasıdır, patronların anayasasıdır. Tıpkı 12 Eylül'ün, hani 12 Eylül'ü çok yönüyle konuşuruz ama 12 Eylül'ün sınıfsal karakteri dediğimizde 12 Eylül emeğe karşı bir sermaye darbesidir. Ve 12 Eylül'ün anayasası da 82 Anayasası da o nedenle bir sermaye anayasasıdır. Hani çok somut belgesiyle söyleyeyim, 1982 yılında Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun genel kurulundaki sonuç bildirgesine, orada alınan kararlara, oranın politika belgelerine bakın. Oradaki bütün çalışma hayatına ilişkin alınan kararlar 1982 Anayasası'na, ardından da çıkartılan çalışma mevzuatına, 2821 ve 22 sayılı yasalar TİSK'in belirlediği o çerçevede, o politika belgesindeki ilkeler çerçevesinde hayata geçirilmiştir. Yani 82 Anayasası bir darbe anayasasıdır ama aynı zamanda 82 Anayasası bir patron anayasasıdır, sermaye anayasasıdır. Ve 82 Anayasası'ndan sonra işçi hakları açısından gelinen süreci bugün Türkiye'nin İşte Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu 5 kıtadaki bütün ülkeleri her yıl tek tek gözlemliyor yıl boyunca ve bir rapor açıklıyor. İşçi hakları açısından dünyada en kötü 10 ülkeyi açıklıyorlar. Çok üzgünüm, hiç yakışmıyor bize ama 10 yıldır üst üste Türkiye bütün dünyada işçi haklarının en kötü olduğu 10 ülkeden bir tanesi. İLO konferansını yeni bitirdik. Haziran ikinci yarısında oradaydık. Orada yine İLO konferansında, uluslararası konferansta Türkiye Aplikasyon Komitesi'nde işçi haklarının en kötü olduğu ülkelerden bir tanesi oldu ve teknik destek kararı çıktı. Dolayısıyla aslında 82 Anayasası'yla başlayan ve ondan sonraki süreçte işçi sınıfının kazanılmış bütün haklarını budamaya yönelik girişimler bugün Türkiye işçi sınıfına yaşatılan bu tabloyu ortaya çıkarmıştır. DİSK olarak biz evet 82 Anayasası'nın tümüyle yenilenmesi konusundaki kararlılığımızı sürdürüyoruz ve bunu bir talep olmanın ötesinde somut bir mücadele alanı, somut bir çalışma alanı olarak da ifade ediyoruz ve yeni anayasa hazırlıklarını detaylandırılmış bir öneri olarak da hazırladık ve burada birçok hocamıza tanıdık gelecektir. Özgürlükçü, eşitlikçi, demokratik ve sosyal yeni bir anayasa için temel ilkeler kitabını 2010 anayasa değişikliği öncesinde Haziran 2009'da bütün kamuoyuyla paylaştık. Sadece kamuoyuyla değil, dönemin siyasi iktidarıyla, Adalet Bakanı'ndan Meclis Başkanı'na kadar herkesle paylaştık. Ama ondan sonra 2010 referandumunda gördük ki önerilerimizin hiçbiri maalesef dikkate alınmamış. Aralarında çok değerli hocalarımız vardı tabii. Ben huzurlarınızda hepsine çok teşekkür ediyorum. Birkaç ismi sadece anayım. Sabah ben dinleyemedim ama sizler dinlediniz. Sevgili hocamız İbrahim Kaboğlu, Profesör Doktor İbrahim Kaboğlu, Profesör Doktor Yılmaz Ali Efendioğlu, Profesör Doktor Ülkü Azrak, Profesör Doktor Mesut Gülmez, Profesör Doktor Sibel İnceoğlu'nun da aralarında olduğu ülkemizin çok değerli anayasa hukukçuları, iş hukukçuları, sosyal politikacıları aylarca çalıştılar ve bu kitabı, bu temel önerileri, bu çerçeveyi oluşturdular. Ama ne yazık ki buradaki öneriler hiçbir biçimde dikkate alınmadı. Bu çalışmada ortaya konan aslında temel çerçeve bugün hala geçerliliğini sürdürüyor. Birkaç maddesini özetleyerek hocam müsaade ederseniz sözlerimi tamamlayacağım. Mesela demiştik ki anayasalar toplumsal mutabakat metinleridir. Dolayısıyla yeni bir anayasa hazırlığında olan hükümet bu mutabakatı gözetmek ve katılımcı bir süreç izlemek zorundadır. Yeni anayasa bütün toplum kesimlerini kapsayan katılımcı, çoğulcu, şeffaf bir biçimde hazırlanmalıdır. Anayasa evrensel olarak kabul edilmiş insan haklarını ve uluslararası anlaşmalarda teminat altına alınmış bireysel hakları çekincesiz kabul etmelidir. Anayasada sadece demokratik haklar değil, demokratik hak ve özgürlükler değil, ekonomik ve sosyal haklar da güvence altında olmalıdır gibi aslında nasıl bir anayasa olması gerektiğine dair genel çerçeve bugün hala geçerliliğini korumaktadır. Ve bu ilkelere dayalı olarak hazırladığımız önerilerimiz kabul görmediği, dikkate alınmadığı gibi 82 Anayasası'nı demokratikleştirmek bir yana başkanlık rejimine geçilerek anayasa daha da otoriter hale getirildi. Türkiye'de hukukun son kırıntıları bile ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Bütün denge denetleme mekanizmaları yok oldu. Güçler ayrılığı ortadan kaldırıldı ve böylesi bir tabloda evet biz yeni demokratik ve sosyal bir anayasa istiyoruz ve bunun mücadelesini veriyoruz. Başkanlık rejimiyle ülkenin otoriter bir rejime sürüklendiği ve artık iktidarın izlediği ekonomik politikaların gerçekten Türkiye'de milyonların işçiyi, emekçiyi, emekliyi, işsizi, bütün bir toplumu artık son derece olumsuz çalışma ve yaşam koşullarıyla yüz yüze bıraktığı bir süreçte evet demokratik bir anayasaya ihtiyaç var, demokratik sosyal bir anayasaya ihtiyaç var ama anayasa bir partinin işi değildir. Anayasa bir iktidarın işi değildir. Anayasa bütün bir toplumun ortak mutabakatıyla yapılmak zorundadır ve hükümetin, iktidarın yapması gereken şey özgür bir anayasa tartışmasını sağlayacak demokratik adımları atmaktır hiç kuşkusuz. Demokratik, laik ve sosyal devlet ilkesine dayalı bir anayasa bugün ikinci yüzyılına girdiğimiz Cumhuriyetimizin en temel ihtiyaçlarından bir tanesidir. Böyle bir anayasanın bir partinin ya da iktidarın çıkarları doğrultusunda değil, evrensel kabul görmüş hukuk kuralları temelinde, katılımcı ve şeffaf bir biçimde ve anayasa yapmanın gereği olarak büyük bir toplumsal mutabakatla hazırlanması şarttır. Bugün yaşadığımız bu olumsuz tablonun karşısında bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üreten işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin, yani bu ülkenin gerçek sahiplerinin Eşit, özgür, adil bir biçimde yaşayacağı, emeğinin karşılığını alacağı, ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği bir emeğin Türkiye'sinin mücadelesini verirken biliyoruz ki emeğin Türkiye'sinin en önemli yapı taşlarından bir tanesi demokratik, laik, sosyal bir anayasa olacaktır. Demokratik, laik, sosyal bir anayasa mücadelesini veren bir örgüt olarak DİSK'i dinlediğiniz için, dikkatiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. DİSK adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hep birlikte bu mücadeleye devam edeceğiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bir soru sormak istiyorum size. Bu Numan Bey sizi de görüşünüzü aldı mı <laughs> bu konuda?
Hayır.
Yani bu önerinizi.
Hayır.
Evet, değil mi?
Tabii Türkiye'de öğlen hocamla da İbrahim hocamla da sohbet ederken söyledi, o hep altını çizer.
Evet.
Türkiye'de aslında belki dünyada hiç olmayan, İbrahim hocam öyle ifade etti. Çok önemli bir sivil anayasa emeği var. Bunun bir tarafı DİSK, bir tarafı Türkiye Barolar Birliği, diğer kurumlar. Aslında tabii ki iktidarın bunu çok önemsemesi ve dikkate alması lazım ama bugüne kadar böyle bir şey olmadı hocam.
Evet. Maalesef. Evet. Evet.